Sen de alışırsın artık, yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah. Sen de alışırsın artık, yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah.
Evet sevgili kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. beşte beş tarih başlıyor. Yine beş soru ve çok önemli bilgilerle birlikte sizlerin yanınızdayım. Şimdi birinci sorumuzla birlikte başlayalım. Zaman kaybetmeyelim ve hemen bakıyoruz sorumuza. Doğu Roma İmparatorluğu'yla Avrupa Hunları arasında dört yüz otuz dört yılında yapılan bir anlaşma var. Doğu Roma İmparatorluğu denildiği zaman aklıma hemen ne geliyor? Bizans kardeşlerim devleti geliyor. Avrupa Hunları. O dönemde Avrupa Hunlarının başında kim var peki? Attila. Cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kırbacı, Ares'in kılıcı, Nibelungen destanında Etzel olarak geçen Atilla'yı görmekteyim. Peki Birinci Balkan Seferi diyoruz biz buna. Atilla tarafından Birinci Balkan kardeşlerim seferi sonrasında bu anlaşma imzalanmış. Daha sonra İkinci Balkan Seferi de gelecek. İkinci Balkan Seferi sonucunda da Anatolius Anlaşması ne yapılacak? Yapılacak. Birinci ve İkinci Balkan Seferleri Doğu Roma üzerine düzenlenirken Galya ve İtalya seferleri Batı Roma üzerine düzenlenecek. Avrupa Hunları önemli bir devlet, siyasi açıdan da önemli bilgileri bunlar diyelim sizlere. Sevgili kardeşlerim, Margos Anlaşması'nın maddelerini vermiş. Güzel bir yorum sorusuna benziyor. Margos diyor, Doğu Roma bundan sonra Hunlara bağlı kavimlerle anlaşma yapmayacak. Bak, Doğu Roma'yı kısıtlandırıyorum. Doğu Roma'yı siyaseten kısıtlıyorum. Diyorum ki bana bağlı kavimlerle anlaşmalar yapmayacaksın. Güzel kardeşlerim, bu Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiğinin neyi? Göstergesi resmen. Doğu Roma Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermeyecek. Vay, üstün olan Hunlar. Ticari münasebetler yine belirli sınır kasabalarında devam edecek. Bak, ticarete zeval gelmesin diyor Atilla. Ticaret yine devam etsin. Çünkü parayı ticaretten kazanıyoruz diyor. Aynı zamanda Doğu Roma'nın ödediği yıllık vergi iki katına çıkartılacak. Yani Hunlar burada iyi bir gelir elde etmişler diyebilir miyim? Derim. Şimdi maddeleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Sevgili kardeşlerim, Doğu Roma'nın Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiğine ulaşır mıyım? Evet. Çünkü Margos Anlaşması'na baktığımda Doğu Roma Hunlara bağlı kavimlerle anlaşma yapmıyor.
Doğu Roma Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermiyor ve aynı zamanda vergisi iki katına çıkıyor. Bu ne demek oluyor? Avrupa Hunlarının siyasi üstünlüğünü kabul ettiği. Peki iki devlet arasındaki ekonomik ilişkilerin sürdürüleceği? Evet, ticari münasebetler yine belirli sınır kasabalarında devam edecek diyor. Onu doğrudan çıkardım. Avrupa Hunlarının kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalıştığı. Çok güzel bir yorum. Hunlara bağlı kavimlerle anlaşma yapmaması, Hunlardan kaçanlara sığınma hakkı vermemesi, özellikle Avrupa Hunlarının kendilerine yönelik ittifakları engellemeye çalıştığının neyi? Göstergesi oluyor. Doğu Roma'ya uygulanan maddi yaptırımın artırıldığına, e vergi iki katına çıkarılmış, doğru. Ama Akdeniz ticaretinin Avrupa Hunlarının kontrolüne geçtiğini ben yukarıdan ne yapamam? Çıkartamam. O zaman doğru cevap ne olacak? Edirne olacaktır diyelim. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Ey gidi Malazgirt Zaferi! Tarihler bin yetmiş biri gösteriyor. Sevgili kardeşlerim, Malazgirt Savaşı'ndayım. Malazgirt Savaşı'ndan önce Alparslan Bizans İmparatoru Romen Diyojen'e bir elçi göndermiş. Bak, Alparslan kan dökülmesini istemiyor ve Sultan Alparslan kardeşlerim, özellikle dikkat ediniz, Tuğrul ve Çağrı Beylerden sonra hükümdarlık tahtına oturmuş. Nizamül Mülk'ü kendisine vezir tayin etmiş. Birinci önemli bilgisi budur. Nizamül kardeşlerim Mülk. Dikkat edin, vezir olarak tayin ediliyor. Nizamül Mülk önemli bir adamdır. İkta sistemini Selçuklu'ya kazandırandır. Aynı zamanda kardeşlerim Atabey'dir. Selçuklu'nun ilk Melik hocası dediğimiz Atabey'dir. Nizamül Mülk'ün Siyasetname adlı eseri bir de Nizamiye medreseleriyle ün ne yapmıştır? Sağlamıştır diyelim Nizamül Mülk. Peki Alparslan döneminde ilk önemli fetih aslında Ani Kalesi'nin alınması oldu. Ani Kalesi alınmış, Sultan Alparslan'a fetihlerin babası yani Ebul kardeşlerim Feth unvanı verilmiş. Sonra Sultan Alparslan yavaş yavaş Anadolu'ya doğru gözünü dikmiş. Romen Diyojen'e haber göndermiş. Romenciğim, Diyojenciğim, elçimi gönderiyorum. Hele o elçiyi bir dinle demiş. Barış teklifinde bulunmuş elçi. Romen Diyojen kardeşlerim, Selçukluların savaşmaktan çekindiğini düşünen Diyojen, ben üstün ve kudretli durumuma çok para ve çaba harcayarak eriştim demiş. Barış ancak Selçuklu başkenti Rey'de olur. Bak bak bak, Diyojen'e de bak. Türk İslam şehirlerini ne de bilirmiş. Rey'de barış olur. Yani sizi doğduğunuz topraklara geri göndereceğim. Siz korkaklarsınız. Siz öyle korkup kaçacaksınız ki barış çubuğunu, özellikle bayrağını Rey'de çekeceksiniz diyor. Bak devam ediyor.
Biz İsfahan'da kışlayacağız. Bak bak İsfahan'da kışlayacağız. Nısfı Cihan'da kışlayacağız. Atlarımız ise Hamedan'da diyor kardeşlerim otlayacak diyor. Yani siz doğduğunuz topraklara göndereceğim. Siz de barışı Rey şehrinde başkentinizde yapacağım. Hatta İsfahan'a çadırlarımı kuracağım. Hamedan'da da atlarımı otlatacağım diyor. O kadar ki kendinden emir. Romen Diyojen. Buna karşılık Türk elçisi şunları söylüyor. Gülümsüyor tabii Türk elçisi, lan manyak mısın sen? Alparslan'la hiç atış atılır mı diyor. Özellikle kardeşlerim diyor ki hayvanlarınız Hamedan'da kışlayabilir. Fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemem diyor. Kardeşlerim ben hayvanlarınızı alır giderim. Selçuklu hayvanlarınıza hakim olur. Ama siz bakalım toprağın üstünde mi olursunuz, altında mı olursunuz demeye getiriyor. Peki bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Sevgili kardeşlerim, Selçuklu Devleti'nin Anadolu'ya doğru genişlediği doğru mu? Doğru. Buna ulaşabilirim. Çünkü bak Anadolu'da Bizans'a elçi gönderiyorum. Bizans'ın İslam şehirlerine sahip olmak istediği. Adam diyor ki Rey, İsfahan, Hamedan. Bak buraları söylemiş. Evet, hem tanıyor hem biliyor hem de sahip olmak istiyor. İki devlet arasında diplomatik girişimler var. Nereden anladım? Bak elçilik faaliyetleri var. Elçi göndermiş Alparslan. Türklerin ilerleyişine karşı Haçlı seferlerinin başladığına. Burada bir dur. Çünkü henüz daha sonuca gelmemiş. Kardeşlerim, Selçuklu Türklerinin Bizans ile savaşı göze aldığına. Elçinin söylediklerine bakılırsa atlarını Samedan'da kışlayabilir de siz bakalım nerede olacaksınız demesi Bizans'ta savaşı göze aldığımızın göstergesi. Peki doğru cevap o zaman nedir? Denizli. Henüz daha Malazgirt Savaşı yaşanmadı. Malazgirt Savaşı yaşandıktan sonra yurt tutan, şey yurt açan, yurt kuran savaşı kardeşlerim yaşandıktan sonra işte o zaman Bizans Avrupa'dan yardım isteyecek ve Haçlı seferleri başlayacak. O yüzden kardeşlerim henüz daha sonuç belli değil. Şu anda sadece başında olanlardan bahsediyoruz. Malazgirt Savaşı deyip geçme. Bu savaşla birlikte Sultan Alparslan Anadolu'nun kapılarını Türklere açacak. Anadolu Türklerin yeni yurdu haline gelecek. Malazgirt Savaşı yurt açan savaşıdır. Yurt kuran savaşıdır. Aman dikkat et. Yurt tutan savaşı Miryekefalon, yurt kurtaran savaşı da büyük taarruz olarak ne yapacaktır? Geçecektir. Malazgirt Savaşı ile birlikte Bizans'ın İslam dünyası üzerindeki baskısı sona erecek. Malazgirt Savaşı ile birlikte kardeşlerim Bizans Avrupa'dan yardım isteyecek, Haçlı seferlerine neden olacak bu durum. Ve Malazgirt Savaşı sonrasında Halife Sultan Alparslan'a İslam ülkelerinin hükümdarı unvanını ne yapacak? Verecek. Sevgili kardeşlerim, Malazgirt Savaşı deyip geçme. Hemen şuraya bir Malazgirt Savaşı yazalım mı?
Malazgirt kardeşlerim savaşı bence sorulabilecek en önemli soru tiplerinden bir tanesidir. Böyle güzel bir soruyla gelebilirler. Genelde T Y T'de böyle sorarlar. Hiç belli olmaz. Belki K P S S'de, A G S'de veya M S Ü'de kardeşlerim karşımıza böyle güzel bir soru çıkartabilirler. O yüzden gelin isterseniz buradaki konu başlığımız olan Malazgirt Savaşı'na bin yetmiş bir tarihine şöyle bir göz atalım. Sevgili kardeşlerim, Malazgirt Savaşı ile birlikte Anadolu, özellikle Türklerin Anadolu kardeşlerim Türklerin Türklerin yeni yeni yurdu haline ne yaptı? Geldi. Haline geldi. Peki özellikle Malazgirt Savaşı'nı ben kardeşlerim yurt açan savaşı veya yurt kuran savaşı olarak alıyorum. Yurt açan, yurt kuran dedim mi Malazgirt. Yurt tutan dedim mi Miryokefalon. Onu da Anadolu Selçuklu Devleti'nde görüyorum. Yurt kurtaran dedi mi Büyük Taarruz. O da Mustafa Kemal döneminde ne yapacak? Yaşanacak. Sevgili kardeşlerim, Malazgirt Savaşı ile birlikte Bizans'ın, Bizans'ın İslam dünyası, dünyası üzerindeki hemen dünyası kardeşlerim üzerindeki baskı, üzerindeki baskı sona erdi. Sona erdi. Aynı zamanda kardeşlerim Bizans Avrupa'dan yardım istedi. Haçlı, Haçlı seferlerinin, seferlerinin başlamasına neden oldu. Aynı zamanda Sultan Alparslan'a kardeşlerim İslam ülkelerinin, ülkelerinin dikkat et hükümdarı unvanı verildi. Aman dikkat et. İslam ülkelerinin hükümdarı unvanını Abbas halifesi verecek. İlk başta Ani Kalesi'ni fethediyor. Ebu'l Feth unvanını alıyor. Malazgirt Savaşı sonrasında da İslam ülkelerinin hükümdarı unvanı veriliyor. Ve Malazgirt Savaşı Türkiye tarihinde başlangıcı olacak. Türkiye kardeşlerim tarihinin başlangıcı olacak. Başlangıcı özellikle kardeşlerim Malazgirt Savaşı olarak ne yapacak? Geçecek. Sevgili kardeşlerim, işte bakınız sorumuz bu şekildeydi. Malazgirt Savaşı önemli bir savaş. Sultan Alparslan döneminin en önemli siyasi olaylarından bir tanesi. Daha sonra zaten Sultan Alparslan kardeşlerim bir kale muhafızı tarafından Maalesef hançerlenerek şehit edilecek. Ardından da Büyük Selçuklu'da Melikşah dönemi en parlak, en ihtişamlı dönem başlayıverecek. Doğru cevabımız Denizli dedik. Malazgirt Savaşı ve Sultan Alparslan dönemine baktık. Şimdi gel Osmanlı Devleti'ne. Osmanlı Devleti'nde bir padişah tahta çıktığında beylerbeyleri, sancak beyleri ve kadılara genellikle aşağıdaki ifadeleri içeren bir ferman gönderilirdi. Bak ne diyor? Allah'ın yardımıyla, kardeşlerim biz bunu kut anlayışı diyebiliriz. Yani meşruiyetini dikkat edin, özellikle dine dayandırmaya çalışmış. Allah'ın yardımıyla, dikkat edin, ilahi kaynaklı bir egemenlik anlayışı dediğimiz kut anlayışını öne çıkarmış. Saltanat benim oldu diyor. Bugün vezirler, ulema ve büyük küçük bütün makam sahiplerinin ittifakıyla bana atalarımdan kalan sultanlık tahtına oturdum. Dikkat ediyorsanız vezirlerin desteğini, ulemanın desteğini ve bütün makam sahiplerinin desteğini alarak tahta oturdum diyor. Meşruiyet açısından ulemanın da görüşüne dikkat edildiğinin göstergesi. Aynı zamanda diyor ki bu fermanı, pardon, adıma hutbe okundu. Sikke kesildi. Adına hutbe okutma, hükümdarlık alameti, para bastırma, sikke kestirme hükümdarlık alameti. Yani dikkat ederseniz egemenlikle ilgili bir takım semboller var. Bu fermanı alır almaz bütün kent ve kasabalarda halka culusun bildirilsin. Yani demek istiyor ki hükümdarlığımı reaya bilsin diyor. Halk denildiği zaman biliyorsunuz daha sonrasında reaya gibi, daha sonrasında teba gibi kavramlar ne yapacak kardeşlerim? Kullanılacak. Peki bu fermandaki ifadelere göre Osmanlı Devlet Yönetimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Aristokratik bir yönetim biçimi söz konusudur. Kardeşim bizde monarşik, hatta mutlak monarşik bir yönetim söz konusu. Peki hocam aristokrasi nedir? Kardeşlerim bir kere şu yönetim biçimlerini şuraya yazalım mı? Mesela monarşi. Ne demekti monarşi? Tek kişi. Mutlak monarşi. Değil mi? Tek kişinin yönetimi. Mesela oligarşi kardeşlerim. Bir grubun, grubun yönetimi. Özellikle bir grup tarafından yönetim. Mesela teokrasi, din kurallarına göre yönetim.
Hükümdar tanrı olabilir, hükümdar peygamber olabilir, hükümdar rahip olabilir veya dine göre yönetebilir. Teokratik yönetim, Osmanlı Devleti'nde aslında kuruluştan itibaren bir teokratik yönetim var. Çünkü biliyorsunuz kardeşlerim, Şeyhülislamlık denilen bir makam var. Çıkan kanunların dine uygun olup olmadığını denetleyen bir makam. O yüzden de teokratik yönetim de var yani Osmanlı'da. Peki başka ne var? Aristokrasi. Aristokrasi. Aristokrasi seçilmiş bir zümrenin yönetimi. Seçilmiş kardeşlerim bir zümrenin, zümrenin yönetimi. Buna da aristokrasi deniliyor. Peki bir de demokrasi var. Demokrasi kardeşlerim halkın yönetimi. Demokrasi halkın yönetimi. Monarşi tek kişi, oligarşi bir grup, teokrasi din, aristokrasi seçilmiş bir zümre. Demokrasi ise halkın yönetimi olarak ne yapacak? Geçecek. Bilginiz olsun. Peki aristokratik bir yönetim biçimi söz konusudur diyor muyum? Hayır. Yukarıdan onu çıkartamam. Çünkü monarşik bir yapı var. O yüzden de aristokratik bir yönetimden söz edemem. Peki egemenlikle ilgili bir takım semboller bulunmaktadır. Hemen şuraya geldim. Adıma hutbe okuttu diyor ya. Sikke kestirdi diyor ya. Ben burada B şıkkını kardeşlerim eledim. Özellikle meşruiyet açısından ulemanın görüşüne dikkat edilmektedir. Bak zaten şurada diyor ki bugün vezirler, ulema, büyük küçük bütün makam sahipleri ittifakıyla bana atalarımdan kalan sultanlık tahtına ne yaptım? Oturdum diyor. Hemen C şıkkını da buraya ekledim. Kardeşlerim, hükümdar değişikliğini reayanın öğrenmesine önem verilmektedir. E bütün kent ve kasabalarda halka culusun bildirilsin diyor ya. D şıkkını da buraya ekledim. İlahi kaynaklı bir egemenlik anlayışı hakim. Allah'ın yardımıyla diyor. E şıkkında kardeşlerim buraya ekledim. Yani dikkat ederseniz aristokratik yönetimle ilgili herhangi bir kardeşlerim bilgi verilmemiş. O yüzden doğru cevap Adana dedim ve dördüncü soruya geldim. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi yılında T B M M'de yapmış olduğu bir konuşmada efendiler dalgalı, düzensiz ve komutasız. Ay dalgalı, düzensiz, komutasız diyorsa yüzde yüz Kuvayi Milliye'den bahsediyor. Kuvayi Milliye kardeşlerim. Çünkü Mustafa Kemal ne zaman düzensiz dese, dalgalı dese, komutasız, komutansız yani dese aklına hemen Kuvayi Milliye gelsin. Zaten diyor ki bazı savaşlardan sonra bildiğiniz üzere Gediz'de yenildik diyor. Aa, Gediz Muharebesi.
Kardeşlerim çok önemli bir muharebe biliyor musunuz? Gediz Muharebesi. Gediz Muharebesi Kuvayi Milliye'nin taarruz gücüne ulaşamadığını gösteren muharebe. Hemen yazdım. Kuvayi Milliye. Başında kim var o dönemde? Ali Fuat kardeşlerim Paşa'mız var. Ali Fuat Cebesoy diyoruz biz ona. Ali Fuat Paşa Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na tayin edilmişti. Yani Temsilciler Kurulu yürütme yetkisini kullanarak tayin ederek Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na gönderdi. Ali Fuat Paşa çeşitli isyanları bastırdı. O bölgede kardeşlerin güvenliği sağlamaya çalıştı ama tuttu düzenli Yunan ordusuna taarruz etmeye kalktı. Ah Kuvayi Milliye. Ali Fuat Paşa kardeşlerim özellikle şurayı devam edeyim. Kuvayi Milliye'nin değil mi? Taarruz, taarruz gücüne ulaşamadığı, gücüne ulaşamadığı burada ortaya çıkıyor. Kuvayi Milliye'nin taarruz gücüne ulaşamadığı. Ali Fuat Paşa tuttu. Karşısındaki düzenli birliklere karşı taarruz etmeye kalktı ama başarısız oldu. Peki Gediz Muharebesi'nde Kuvayi Milliye'nin taarruz gücüne ulaşamadığını gördüm. İki. Kuvayi Milliye kaldırılıyor bu muharebeden sonra. Kuvayi kardeşlerim Milliye kaldırıldı bu muharebeden sonra. Kaldırıldı. Özellikle Ali Fuat Paşa, bak Ali Fuat Paşa Paşa görevden alınarak Moskova, Moskova özellikle büyük elçiliğine gönderildi. Aman dikkat edin ha. Gediz taarruzu, Gediz Muharebesi'ni gördüğünüzde bunlar aklınıza gelecek. Bir, kardeşlerim Kuvayi Milliye'nin taarruz gücüne ulaşamadığını gördüm. İki, Gediz Muharebesi sonrasında Kuvayi Milliye kaldırılıyor. Düzenli orduya geçiş çalışmaları başlıyor. Üç, Ali Fuat Paşa görevden alınıp Moskova Büyükelçiliğine gönderiliyor. Dört, Batı cephesine düzenli orduyu kardeşlerim kurmak için, kurmak için, bak kurmak için asıl komutan İsmet İnönü, yanına da kardeşlerim Refet Bele görevlendiriliyor. Yani Batı cephesi ne yapmış oluyor? İkiye ayrılmış oluyor. Altını çizelim buranın. Batı kardeşlerim cephesi, cephesi ikiye Ayrıldı. Sen Gediz Muharebesi'ni gördüğünde bunları söyle, tamam mı? Gediz Muharebesi'ni gördün. Ne diyeceksin? Kuvayi Milliye'nin taarruz gücüne ulaşamadığını gördük hocam. Kuvayi Milliye kaldırılarak düzenli orduya geçiş başlıyor hocam. Ali Fuat Paşa görevden alınıyor, Moskova Büyükelçiliğine gönderilirken Batı cephesine İsmet İnönü ile Refet Bele tayin edilerek Batı cephesi ikiye ne yapıyor? Ayrılıyor. Benim soru beklediğim en önemli başlıklardan bir tanesi bu, biliyor musunuz? Gediz taarruzu. Gediz Muharebesi. Aman dikkat edin. Özellikle kardeşlerim muharebeler kısmı videosunu Ö S Y M neyi sever başlığı altında benim çok güzel bir muharebeler özet videom var. Yani yaklaşık on dört on beş dakikada bütün muharebeleri, kardeşlerim Batı cephesinde yapılan savaşları dinleyebilirsiniz. Çok da güzel anlaşmalar, savaşlar, önemler. Mutlaka Ö S Y M'nin neyi sever? Kardeşlerim oynatma listesinin altında cepheler, muharebeler dediğimiz kısım var. Tıklayın ve on beş dakika şu muharebelerin tekrarını yapın. Çok önemli bilgiler var çünkü bence yüzde yüz sizin sınavınızda kardeşlerim muharebelerle ilgili bir soru gelecek. K P S S'de gelebilir, E K P S S'de gelebilir, A G S'de gelebilir, T Y T, A Y T'de gelebilir. Kardeşlerim aynı zamanda M S Ü'de gelebilir. O yüzden dikkat edin. Muharebeler bizim baş tacımız. Bir ya da iki soru buradan bekliyoruz. Şimdi diyor ki Mustafa Kemal'in bu sözü T B M M'nin aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmesinde etkili olmuştur diyor. Egediz Muharebesi, Kuvayi Milliye başarısız, Kuvayi Milliye kaldırılıp yerine ne kurulacak? Düzenli ordu kurulacak diyoruz. Yani doğru cevabı ne olarak işaretliyoruz? Tabii ki Edirne olarak işaretliyoruz. İstanbul hükümetinin yaptığı işlemler geçersiz, geç. İstiklal Mahkemelerinin kurulmasıyla ilgili bir kanun çıkartılıyor. Kardeşlerim buradan onu çıkartabilir miyim? Yok. İstiklal Mahkemeleri evet kurulacak. Ne zaman kurulacak? Meclise karşı çıkan ayaklanmaları bastırmak için kurulacak. Hıyanet Vataniye Kanunu, Firariler Kanunu, bu kanunlara ek olarak kardeşlerim İstiklal Mahkemeleri kuruluyor. Özellikle de Firariler Kanunu'na ek olarak. İtilaf devletleriyle yapılacak barış görüşmelerinde heyet gönderilmesi alakası yok. Hıyanet Vataniye Kanunu kabul edilmesi alakası yok. Burada komutasız, düzensiz, dalgalı diyorsa Kuvayi Milliye'den bahsediyor. Egediz Muharebesi diyor. Yenildik diyor. O zaman Kuvayi Milliye'nin bir anlamı kalmadı. Kaldıralım. Yerine düzenli orduyu ne yapalım? Kuralım diyor Mustafa Kemal ve beşinci soruya geçiyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndayız. Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra yaşanan gelişmeler var değil mi? Birinci İnönü kardeşlerim muharebe Muharebesi sonrasında yaşanan gelişmeleri biz özellikle talim olarak ne yaparız? Şifreleriz. Mesela Teşkilat-ı Esasiye, Esasiye Kanunu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'dır Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Küçük bir anayasadır. Kardeşlerim çerçeve bir anayasadır. Çünkü fazla bir maddesi yok. yirmi yirmi bir tane maddeden oluşan bir anayasadır. Ve yeni Türk Devleti'nin kuruluşunun siyasi hukuki belgesi olarak geçer. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Kanun-i Esasi'nin eksik noktalarını tamamlamak üzere çıkartılmış bir anayasa. Sonra kardeşlerim Afganistan'la dostluk. Aslında burada Afganistan'la dostluk yani bir alta kayabilir ama hani şifre oluşsun diye veriyorum. Afganistan kardeşlerim dostluk antlaşması. Özellikle kardeşlerim bundan şu şöyle yerde değiştirebilir yani. Onu da söyleyeyim kronolojik olsun diye. Londra Konferansı, Londra Konferansı kardeşlerim Bekir Sami Bey'imizin gittiği konferansımız. Önümüze sevrik getirip koyacaklar. Bayat yemeği ısıtıp ısıtıp önümüze getiriyorlar. Bir türlü anlam veremediğimiz bir nokta. Londra Konferansı, sonra İstiklal Marşı, Mehmet Akif kardeşlerim İstiklal Marşı. Kime ithafen yazıyor? Kardeşlerim Türk ordusuna ithafen yazıyor. Türk milletine armağan ediyor ve Safahat adlı eserine de koymuyor. Bu benim Türk milletine armağanımdır diyor. Daha sonrasında kardeşlerim tabi İstiklal Marşı Taceddin Dergahı'nda kaleme alınıyor. İstiklal Marşı'ndan kardeşlerim özellikle bakınız ee, önemli noktaları var. İlk yayımlanan resmi gazetemiz Hakimiyet Milliye Gazetesi'dir. Özellikle İstiklal Marşı sonra özel gazetede Açık Söz'de de ne yapacak? Yayımlanacak. Hilal Ahmer Cemiyeti'ne bağlı olarak çalışan kardeşlerim cephede askerlerin kıyafetlerini diken, kadınlara dikiş nakışı öğreten ve vakfa bağış yapılacak. İstiklal Marşı'ndan alınan kardeşlerim ödül. Diğeri de Moskova Antlaşması'dır. Moskova Antlaşması. Bu da yine Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra kardeşlerim yaşanan gelişmeler arasında ne yapar? Yer alır. Şimdi gel. Bunlar tabi bundan sonra da İkinci İnönü Muharebesi geliyor. İkinci İnönü Muharebesi kardeşlerim öncesi gelişmeler derse de bunları sayıyorum. Birinci İnönü Muharebesi sonrası yaşanan gelişmeler derse de bunları sayıyorum. Çünkü belli olmuyor ÖSYM'nin işi. Ya Birinci İnönü Muharebesi sonrası yaşanan gelişmeler diye soruyor ya da İkinci İnönü Muharebesi öncesi yaşanan gelişmeler diye ifade ediyor. Bunlar gelebilir. Talim. Şifremiz bu olsun. Tabii kronolojiye uyması için A ile L'nin yeri değişmesi lazım ama o zaman da biraz sıkıntılı oluyor. En güzeli talimde yine de şu ok işaretlerini böyle koy tarihsel olarak.
Kardeşlerim diyor ki dini hükümlerin yerine getirilmesi, vay laik bir anayasa değil. Yasaların konulması, değiştirilmesi, aynı zamanda kaldırılması, anlaşma ve barış yapılması, savaş kararı verilmesi gibi temel haklar Büyük Millet Meclisi'ne aittir diyor. Kardeşlerim bu bilgiler doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Laik bir yapıda olduğuna. Laik bir yapıda mı? Hayır, laik değil. Dini hükümlerin yerine getirilmesi özellikle meclise ait. Yeni Türk Devlet Teşkilatı'nın oluşturulduğuna. Doğru. Yeni Türk Devleti'nin kuruluşunun hukuki ve siyasi belgesi. Geçici olarak toplandığına alakası yok. Kabine sistemi bir kere kardeşlerim Cumhuriyetin, Cumhuriyetin ilanı ile kabine sistemine geçilecek. Alakası yok. Güçler ayrılığı ilkesi, yani diyor ki yasama ayrı olsun, yürütme ayrı olsun ve yargı ayrı olsun. Tam tersi dikkat ediyorsanız adamlar yasaların konulması, değiştirilmesi, kaldırılması, anlaşma, barış kararları hepsi mecliste ise burada güçler birliği ilkesi var. Güçler ayrılığı ilkesi yok kardeşlerim. O yüzden de doğru cevap olarak burada ne olacak? Bursa olacaktır diyelim. beşte beş tarih video soru çözümümüzü burada kardeşlerim bitirelim. Özellikle sizlerle beraber beş tane güzel soru üzerinde durduk. beş tane konu üzerinde durduk. Ve sizlerle birlikte kardeşlerim böylece soru çözümümüzün sonuna ne yaptık? Geldik. Sevgili kardeşlerim, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Biri var kafamda ve biraz kafa dağıttım. İstemediğin her şeyi inan isteyerek yaptım. Hayatım zor kızım, sen zora alışacaksın. Doldum artık, anla beni, senden uzaklaştım. Evet zor biraz sorularım, sen cevap arıyorsun. Bence beni benden daha iyi tanıyorsun. İçimde saklı her şey, niye kaçıyorsun? Yavrum sen her şeyi inadına yapıyorsun.